Önündeki araba sağa sinyal yaptı. Ne yaparsın?
Bana sinyal çakıyorsa ben de ona sinyal çakarım.
Öyle değil ya. Sağa sinyal yaptı diyorum.
İşte bana sinyal çakıyor. Anlarım yani. Benden hoşlanıyor.
Neyse, sen zaten muafsın. Çok güzel. Şimdi ben korna çalacağım. Siz benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ne dedim ben?
Çekil lan önümden, inmesen ağzını burnunu kırarım dediniz.
Sen buraya gelmeden acaba bir psikoloğa mı görünseydin ya?
Ben biliyorum.
Söyle bakayım neymiş?
Ben senin kullanacağın arabanın da diyor.
Allah'ım, ruh ikizimi buldum. Nasıl bildin bunu, söyle bakayım.
Çünkü genellikle trafikte bana bunu çok söylüyorlar ondan.
Güzel.